Bu çiftlikte durmamaya karar verdik. Daha sakin bir koyda duralım. Sakin sakin balığımızı avlayalım. Dalgalarla fazla boğuşmadan, midelerimizi de bulandırmadan sakin bir yere gidelim. Oba. Kolay gelsin. Rastgele. Merhaba. Eyvallah.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Şöyle.
Aşkım o hani geçirip de yaptığın gibi mi yapsan kolay olur çözerken. Yine geldik çiftliklerimize. Sakin çiftliğimize. Öbür taraf çok hareketliydi. Duramadık tabii.
Ondan sonra tamam.
Kapatayım mı motoru?
Şunu kapat. Evet, şurada. Sakin sakin nasibimizi arayalım.
Hoppa, aynen sakin sakin. Evet, kesinlikle öyle.
Ben perdeyi açayım şu.
Aha. Durduğun anda sıcak oluyor yalnız.
Evet, sıcak zaten. Adem Beyciğim, üstündekini çıkar istersen torpilleri. Burada denize de gireriz seninle.
Sıcak oldu.
Ama ben korkuyorum.
Kolluk mu? Ne kolluğu canım? En son yüzüyorduk ya. Unuttun mu?
Evet.
Seni sıkıştıracağım bilmiyorum ama. Bana söyle.
Ay.
Tamam.
Bir kez ölçebilir miyim ikinci kez?
Çok mu? Tüh.
Aa, çok güzel oldu.
Heh, süper. Mücadele et. Mücadele et. Öyle kolay değil. <laughs>
Ne kadar derin mi?
Bayağı büyük herhalde o zaman. Isparoz geliyor.
Aa baba yardım.
Devam, devam.
Baba oldu suya düştü.
Düşmez, ben tutuyorum.
Baba ben korkuyorum.
Çevir. Çevir. Çevir, çevir, çevir. Görünüyor mu? Oo, hadi bakalım. Geliyor bak. Koca çupraya bak aşkım. Bak çek, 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 çek. Bak. Nasibe bak amcası. Yok böyle bir şey ya. Maşallah sana kızıma.
Maşallah adam yine. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun? Şu balığı sen tuttun şu anda. Al düştü de bak.
Düştü.
Havuza düştü yani. Şans.
Uğraşmamıza gerek yok.
Ya.
Kalmadı, evet.
O değil.
Ortası ağzında kaldı.
Olta koptu. <laughs> Aferin sana çupracı. Yine mi yakaladın? Ha?
Görüyor musunuz?
Görüyorum, yine yakaladın herhalde. Oltanın ucu sallanıyor. Büyük mü?
Büyük biraz yani orta.
Deminkinden?
Bak bakayım. Geliyor. Geldi.
Büyük.
<laughs> Geldi.
Al bakın.
Al bakalım annesi.
Al dur.
Adamina iyisin ha. Balıkları sen tutuyorsun. Süper. Aferin kızım. Yine mi? Ya Adamina, ben balık tutamıyorum seninle uğraşmaktan. Çek. Büyük mü? Bu büyük herhalde biraz. Evet geliyor vallahi.
Alın size.
Yine aldın çuprayı. Değil, ne bu ya? Aa, sokara bak. Biliyorum biliyorum. Sokkan. Sokar.
Aşkım alma o zaman içeri.
Yo yo, alacağım alacağım. Lezzetli balık bu ya. Tabi tabi, en güzeli bu. Süper. Aferin Adamina. Ama ben de olta atmak istiyorum. Bugün Adamina'nın doğum günü de. O doğum gününün şansına yani.
Teşekkürler, sağ olun. Amin. Hepimize.
Görüyor musunuz?
Daha gelmedi.
Çok yoruldun bugün ya babam. Geliyor bak Karagöz.
Alın.
Oo, Karagöz bu. Karagöz seni.
Aşkım bunun da ucunu uzamış biraz. Tamam.
Alacağım ben şimdi. Tamam. Aferin kuzum. Oy. İyi bastı. Daha görünmüyor. Aşkım dev geliyor.
Evet. Geldi. Adamına dikkat et.
Adam bir saniye dur.
Uhu.
Hoppa.
O ne?
Çok iyi.
Dev.
Çukur ama.
<laughs> Çok rahat.
Çupra. <laughs>
<laughs> Harikasın aşkım.
Çok iyi.
Baba yardım et.
Devam. Yardım yok. Kendi balığını kendin çek. Bak anneninki geldi. Al içeri aşkım. Şöyle kenardan. Çek. Görünüyor mu balığın?
Görünmüyor.
Görünmüyor daha. Sar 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 sar. Aferin. Kendi balığını kendin çek babacığım. İnatçı mı biraz?
Evet çok inatçı. Bileğim kırıldı zaten.
Geliyor. Büyük. Aşkım tut bakayım bir. Büyük. Yine dev gibi tutmuş kızım. Şuna bak ya. Dur. Dur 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 dur. Kaçırmayalım bunu. Şöyle getirelim buraya kadar. Dur. Ah! <laughs>
Gitti. Tüh.
Ne yapalım? Nasip değil mi?
Adamina'nın bugün doğum günü ve doğum günü balonlarını şişiriyor. Tekneyi süslemek için. İyi ki doğdun Adamina.
Teşekkürler.
Kaç yaş bitti?
Nasıl yapayım? 7.
7 bitti. Kaça girdin?
8.
8. Şişir balonlarını hadi. Daha çok balon var şişirmek için. Kuvvetle.
Evet. Teknede doğum günü pastası böyle oluyor baboş.
Evet.
Ben bunları yapabilir miyim?
Tabii. Al bakalım. 7 bitiyor.
Evet. Yeah. Evet. Annem bak şöyle bir şey var. Aa.
Adamcığım rüzgarda takamayacağız biliyorsun.
Evet, üfleyemeyeceğiz. Sadece
üflüyormuş gibi yapalım.
Üflüyormuş gibi yapalım.
Evet.
İyi ki
doğdun Adamina. İyi ki doğdun Adamina. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Evet, bravo. Evet, pastamızı kesip misafir teknelere dağıtalım artık. Değil mi babacığım? Var ya amcalar.
Evet.
Dağıtalım onlara.
Şöyle keselim.
Aa!
Neden?
Ya doğum günü kadının kesmesi gerekiyor.
Aa, çok özür dilerim. Al.
Evet, doğru söylüyor. Kes kızım. Aferin babam benim.
Bir tane de şöyle kes. Sosumuzu Keselim.
Bravo.
Üstüne dökelim. Oo. Şöyle dökelim mi?
Güzel. Hadi yeme vakti artık, sabırsızlanıyorum.
Ben bunu yiyeceğim. Haydi bakalım çatalları.
İyi ki doğdun tatlı kızım.
İyi ki doğdun.
Çık bakalım, dikkat et, oltaya basma.
Tamam.
Birer birer götür istersen.
Tamam.
Götür, ben yardım edeyim sana. Dikkat et, tutun. Ben de bunu da koyayım. Göktuğ ismi. Göktuğ abisi. Adamina'nın doğum günü pastası bu. Afiyet olsun. Görüşürüz.
Siz de.
Güle güle.
Teşekkürler.
Bu da diğer misafirlerimiz için.
Bu tarafa gel ki denge olsun. Teşekkürler.
Bitti. Yeter.
Sen de mi gitti?
Kaç tane götürüyor anne?
İki kişiler iki tane götürüyor anneciğim. Adamina'nın doğum günü pastasından götürüyor yan teknelere babası. Teşekkür ederim. Sağ olun. Adamina, nasılsın? <laughs> Çok değişik değil mi bu doğum günü?
Evet. Keşke hepsi böyle olsa.
Ver bakayım. Kamerayı versene. Şuradan görüntüye bak. Balonlar uçuşuyor.
İstersen bırakabilirsin. Adamina. Adamina.
Efendim?
Sana bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Biraz önce hani çok büyük balığı tuttun ya.
Evet.
Nasıl o balığı çekmenin duygusu, nasıl bir his yani?
Çok güzel ama sonrasında böyle düşünce denize falan hayal kırıklığına uğruyorsun.
Ne hissettin düşünce?
Çok kötüydüm.
Ama ilkini almıştın. İkincisi düştü. Düşmese çok iyiydi de.
Evet, o çok güzeldi. Bu hayal kırıklığına uğradım bayağı.
Daha büyüktü bir de galiba ilkinden.
Evet, çok büyüktü. Hepsinden büyük yani. Ama artık yaşamaya daha çok hakkı varmış.
Efendim?
Yaşamaya daha çok hakkı varmış. Biz ne yapalım?
Evet, yaşamaya hakkı varmış. Biraz daha zamanı varmış demek ki.
Baba.
Evet, baba kız. <laughs>
Soğuk diyorum ama anlatamıyorum.
Yapacak bir şey yok.
Güneş de gitmek üzere.
<laughs> Doğum günü. Doğum günü kutlaması denizde devam edecek. Değil mi Adamina?
Neyse şuradan ya. Allah aşkına.
Bakayım bir suya nasıl?
Su buz gibi, biz baktık.
Aa! <laughs> Adamina emin misin?
Evet, sen girelim dedim, gireceksin. Sonra çıkacaksın.
Kesin mi?
Hadi, hadi canım, hadi canım, hadi canım.
Ay Adamina buz gibi. <laughs> İttirme. Babacığım. <laughs>
Oltalara lütfen dikkat eder misin?
Dikkat et şu oltaya babam, takılmayalım balık gibi. <laughs> Çupra olursun bak. Ben gidiyorum. Aa! <laughs> Soğukmuş.
Soğuk zaten dedim ya.
Aa, havlu var mı?
Havlu var.
Tamam ben giriyorum. Adamine gidiyorum.
Anneciğiniz düşündü.
Hadi gir.
Hadi.
Dur. Dur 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 dur. Cebimde bir şey var mı? Yokmuş. Adamine gidiyorum ben.
Tamam.
Hazır mısın?
Evet.
Sen hazır mısın?
Ben gidince geleceksin ama. Ay soğuk ya.
Soğuk aşkım diyorum aşkım. Islattın bizi. <laughs>
<laughs> Buz gibi. Gel.
Merdiven inmiyor.
Gel buraya.
İnsene merdiven.
Merdivenin üzerine bas.
Gel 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 üstüme çık. Oo sert. Gel
Hadi.
Baba merdiven.
gel gel üstüme çık. Gel buraya bas. Buraya bas gel.
Ha, merdiven.
Oo.
Merdiven neden inmiyor?
Ya gel tamam, önemli değil merdiven.
Sert anneciğim biraz.
Ben eskiden hep yürüyordum.
<laughs>
Zaten.
Ben girdim, sen de gireceksin.
Ben.
Elini ver.
Ya korkuyorum.
Elini ver, ben tutayım, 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 tutayım.
Korkuyorum. Ha korkuyorum.
Tutayım, tutayım.
Ya! Ya! Ben ya! Ya! Ya baba!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Baba!
Ne oldu? Buz gibi lan, ayaklarım üşüdü. <laughs> Serseri ya. Ne oldu? <laughs> Ayağım üşüdü benim. Gel hadi gel. Kafanı sokma.
Korkuyorum.
Neyden korkuyorsun?
Öyle daha çok üşürsün. Ya içeride dur ya da dışarı çık kurulayım.
Gel. Tamam tutun şuraya tutun gel. Gel. <laughs> Dur bağırma bağırma. Balıkları kaçırdım. <laughs> Doğum günü partisi. Dur indireyim, dur merdiveni. Tamam al. Al. Üşüdün mü? Al. <laughs> Tamam. Tutun şuraya, beni bırak artık. Ya beni bırak artık.
Korkuyorum.
Ay adam yine bildiğin üşüdüm ya.
Adam yine soğuk mu?
Çok iyi.
Değil mi? <laughs>
Ay çok sıcak. Aa pişiyorum. Aa pişiyorum.
Pişiyorsun.
Pişiyorum.
Annesi tamam, sen havlu getir. Ayarla havluları. Oo denize girdik. Aa, deniz biraz soğuk. Ama kendimize getirdi bizi. Balık avlamaktan artık yorulmuştuk. Biraz da sıcak olmuştu. Serinledik, güzel oldu. Ama deniz oldukça soğuk. Üşütüyor biraz. Güneş hala var. Birazdan şu tepenin arkasına geçecek. O zaman tabii biraz daha ortam serinleyebilir. Şimdi biraz daha balık avlarız. Ondan sonra artık yavaş yavaş yola koyuluruz, gideriz. Evet arkadaşlar. Bayağı akşamı yaptık. Saat 6'lar oldu. Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz biz. Ondan sonra da marinaya gidip yola koyulacağız. Adamina'nın bugün doğum gününü kutladık. Bol bol balık tuttuk. Balıkları en son resim halinde gösteririm. Şurada bir saniye, arka havuzda poşetin içinde Yakalanırken de gördüğünüz bayağı büyükler vardı. Bugün güzel bir gün geçirdik. Küçük ailemizle beraber. Denize de girdik.
Çekirdek.
Çekirdek aile.
Çekirdek ailemizle. <laughs> Bravo. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.